Tabii ki de çoğu zaman çoğumuz karanlığından hoşlanmaz. Zira kolay da değildir aslında karanlıkla yüzleşmek. Hani çok sık söylediğim bir söz var. Senin içinde olmayanı dışarıda göremezsin. Öfke, kin gibi negatif duygular ruhun en büyük zehiridir aslında ve bu zehir fark etmeden en büyük zararı yine kişinin kendisinden başkasına vermez. Affetmek bir suçluyu özgür bırakmak değil gerçek anlamda da. Affetmek tamamıyla seninle ilgili bir eylem, hatırla. Selam. Umarım iyisindir. Bugün affetme konusuna değineceğim biraz. Bu konuyla ilgili çok fazla soru ve şikayet aldım aslında insanların kendi yaşadığı deneyimlerden, kendi iç öfkelerinden, kendi savaşlarından. Affetmenin gücü diye başlamak istiyorum. Çünkü affetmek aslında gerçekten çok güçlü bir pratik ve çok güçlü etkileri olan hayatımızda dönüştürücü bir eylem. Affetmek kişinin kendisi için gerçekleştirdiği bir eylem. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Çünkü affetmediğinde zihinde bir suçlu, bunun beraberinde zihne kurulan bir hapishane ve bu kurum içinde bir bekçi görevlendirilir. Tabii ki o bekçi görevli senden başkası değildir. Affetmek, kişinin zihnindeki tüm bu yapıtları yok ederek kendini özgürleştirmesidir aslında. Bu suçluyu aklamak veya yapılan yanlışı onaylamak değildir. Affetmek yaşananları unutmak anlamına da gelmez. Sadece olayın yarattığı acı, öfke ve benzeri gibi duygulardan kurtulmaktır. Öfke, kin gibi negatif duygular ruhun en büyük zehiridir aslında ve bu zehir fark etmeden en büyük zararı yine kişinin kendisinden başkasına vermez. Başkalarının odağını dışarıdan çekip suç ve suçlu odağından ayrılıp bilincinden çıkıp aslında insanın kendi içine çevirdiği derin bir yolculuktur affetme. Olan her neyse onun bene olan hizmetini araştırmak, şerdeki hayrı keşfetmektir. Tabii ki yaşanılan adaletsizlik ya da haksızlık için vereceğin çaba ve mücadele her neyse bunları yap. Affetmek bir suçluyu özgür bırakmak değil gerçek anlamda da. Tabii ki elinden gelen, yapabileceğin her ne varsa bunu gerekli işlemleri, gerekli şeyleri yaparak hayatında tezahürünü yine et. Burada sadece bunu yaptıktan sonra madde boyutundan uzaklaşıp mana anlamında sana nereye dokundu, sende neyi gösterdi aslında bu alana bakmak gibi de diyebiliriz. Ruh tam da olması gerektiği gibi derken ego, yani maddesel varlığımız paramparça hissedebilir, acı çekebilir. Bu ortaya çıkan enerjiyi, duyguyu maddeselleştirerek kendinden uzaklaştır. Bunu bir kağıda aktarabilirsin. İçinden gelen o negatif hisleri, öfkeyi, kini yazarak bir kağıda aktarıp bunu yok edebilirsin, yakabilirsin ki bu senin Var olan o negatif enerjiyi, öfkeyi, yani aslında yükü fark etmeden taşıdığın o yükü bırakmana sebep olur. Affetmek, affettiğin kişiyle sarmaş dolaş olmak da değil. Ki bunu onun bilmesine gerek de yok. Affetmek tamamıyla seninle ilgili bir eylem, hatırla. Bütün canlıları seviyorum. Kediyi kucağıma alıp sararken bir timsah ile mesafemi koruyorum. Affetmek, sınırlarını çizmek, kendini korumakla bağlantılı bir eylem. İçindeki savaşı bitirmek gibi. Affetmek bir anda gerçekleşen bir olay değil, bir süreçtir aslında. Sabırlı olmak ve kendine zaman tanımak önemlidir. Kabul etmek, duygularla yüzleşmek önemli adımlardır burada. Çünkü affetmediğin kişi aslında sana, sende olan bir duyguyu hatırlatmak, göstermek gibi bir hizmeti rolü üstlenir. Hani çok sık söylediğim bir söz var. Senin içinde olmayanı dışarıda göremezsin. Tabii ki de çoğu zaman çoğumuz karanlığından hoşlanmaz. Zira kolay da değildir aslında karanlıkla yüzleşmek. Yani burada karanlık dediğim şey bizim herhangi birinde gördüğümüz ya da onun bize bir eylemle gösterdiği o hoşumuza gitmeyen davranış. Hani diyorum ya bizde olmayanı göremeyiz diye. İşte burada can sıkıcı hoşumuza gitmediğinde aslında yine bu benim içimde bir kayıt ya da benim içimde bir duygu. Fakat bu bizim karanlık tarafımızda kaldığı için hoşumuza gitmiyor. Fakat karanlığımızla yüzleşmeden, onu bilmeden biz karanlıkla da başa çıkamayız. Ve yaptığım çalışmalarda insanın en büyük öfkesinin aslında yine kendine olduğunu gördüm. İnsan en çok kendini affedemez. Yine affetmek aslında insanın kendine karşı da geliştirdiği bir öz şefkat ve hoşgörüyü de aslında besleyen bir eylem. Affetmek yaşamın zorluklarıyla başa çıkmamıza yardımcı olan güçlü bir araçtır. Kendimizi ve başkalarını affetmek huzurlu ve daha mutlu bir yaşamın kapılarını aralar. Ve affetmek bir seçimdir. Bu seçim tamamen sana ait. Affetme pratiklerini deneyimleyerek değişimine tanıklık etmek istersen bana ulaşabilirsin. Bu videoyu beğendiysen sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Şifa olsun. Görüşürüz.